Okay, that's enough.
Aa, Wooly isyan etti.
Bah. No, I, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me.
Aa, inanılmaz. İnanılmaz, geliyor, geliyor. Herkese selam, ben Onur ve bugün Maceracı Amanda'nın yeni gelen güncellemesini oynayacağız. Şimdiye kadar gelen en kapsamlı güncelleme olduğu söylenen versiyon bir nokta üç güncellemesinde bizi neler bekliyor şimdi birlikte keşfedeceğiz. Oyunu oynadıktan sonra da hem bu bölümün tüm gizemlerini hem de önceki bölümlerde paylaşılan görsellerle olan bağlantıyı inceleyeceğiz. Yani Maceracı Amanda'nın buraya kadar olan tüm hikayesini de bulmuş olacağız. Maceracı Amanda videolarını seviyorsanız ve devamını istiyorsanız videoya aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın. on bin like'da yeni video gelecek. Aynı zamanda kanala abone olursanız bu tür güncel içerikleri de kaçırmamış olursunuz. Türkçe altyazı da ekleyeceğim. Eğer Maceracı Amanda'yı ilk kez izliyorsanız da bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde her şeyi anlayacaksınız. Siz de bulduğunuz gizemleri yoruma yazmayı unutmayın. Oyunumuz Amanda isimli bir kız ve Wooly isimli korkak bir koyunun macerasını anlatıyor. Ekranda gördüğünüz televizyona V H S video kasetleri koyup gizemleri çözmeye çalıştığımız bir oyun ve asıl amacı çocuklara yazı yazmayı öğretmeyi amaçlayan bir televizyon şovu olsa da işler karanlık boyutlara doğru gidiyor. Hemen başlayalım. Birinci kaseti şimdi takacağız. Bu arada sol üst tarafta gördüğünüz gibi bir tane tablo var. Bu tablo arkadaşlar farklı oyuncularda farklı şekilde. Yani herkeste aynı tablo yok. Eğer siz de oynarsanız burada farklı bir tablo görebilirsiniz. Hemen birinci kaseti takalım ve oyunumuza başlayalım.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Elmayı sever misin? Burada ne yazdığınızın bir önemi yok. Yani normalde yes yazmamız lazım ama biz diyelim ki yes yazmayalım. İşte F D S sallayalım bir şey.
I'm allergic to apples.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Burada da işte market normalde neresi diye soruyor. Şurası ama biz başka bir yere tıklayalım isterseniz.
Do you know where the store is?
Biz başka yerlere tıkladığımız zaman en son oraları yok ediyor ve mecburen oraya tıklıyoruz.
Do you know where the store is?
Bakın şu anda zaten tıklanacak bir yer kalmadı. Tıkladık ve
Yeah, that's right. Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple?
elma diyebilir misin? Ben şimdi elma demeyeceğim. Mesela orange.
Say apple.
O orange da böyle yazılmıyor ama. Apple de e, lemon.
Apple.
Bakın şu anda başka bir şey yazıyorum mesela. Neye basarsam basayım o bana Apple yazdırıyor. Yani başka harflere de bak. Durmadan Q'ya basacağım. Bakın Q, Q, Q yapıyorum.
Good job!
O Apple yazdırıyor.
Now we can make apple pie.
Evet, orada geçen yazılar önceki bölümlerde vardı bu arada ve önceki bölümlerden bir farkı şu ana kadar yok arkadaşlar. Ben gördüğüm bir fark olursa zaten sizinle paylaşacağım. Şimdi ikinci kasetimizi de takalım isterseniz şuradan. Bir oyunun normal gidişatı var. Bir de arada gizli bir kaset buluyoruz.
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't...
Hi, everyone. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Evet, burada vejeteryan olan büyük annelerine et almaya gidiyorlar <laughs> arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan bir durum. Şu anda bize kasabı soruyor. Ben gene burayı tıklayayım ve bütün varyasyonlarını görmüş olalım.
Can you tell us where the butcher is? The butcher?
Evet, bakın bu arada wooly bizi burada uyarmaya çalıştı. Koyun wooly, bu da Amanda. Wooly bizi uyarmaya çalıştı ama tam o sırada Amanda geldiği için maalesef onun devamını söyleyemedi. Ama yapacağın şeyi yapma, yani bu kasetleri izleme demeye getiren bir uyarı olduğunu önceki videolarda söylemiştik. Neyse, devam edelim.
There it is. Let's go. Hello, Meat Man.
Bakın şimdi burada gizli olan bölüme geçiş yapabiliyorduk.
Can you tell the Meat Man what we need?
Bakalım nasıl yapacağız. Tamam, şimdi burada normalde meat yazıyoruz ya. Burada meat yazmayacağız arkadaşlar. Lamb yazacağız. Çünkü wooly bir lamb, yani koyun. O yüzden biz de lamb yazıyoruz.
Can you tell the Meat Man what we need?
O bakın böyle elini sallıyor. Beni yazma diyor zaten. Bir daha lamb yazıyoruz.
Tell him what we need.
Evet, Amanda kızdı. Şimdi gene lamb yazıyorum. O meat'e çevirecek ama fark etmez. Biz gene klavyeden lamb yazıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi gizli bir kaset çıkıyordu önceki versiyonlarda.
That's right.
Bunda da çıkar diye tahmin ediyorum eti kestikten sonra. Bu arada eğer oyun oynamak isterseniz unutmazsam açıklama kısmında en üstte bırakırım gene linkini. Siz de oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir oyun yani. Güzel, çok enteresan gizemleri olan bir oyun. Evet, bakalım şimdi yine birbirlerine bakacaklar ve tam o sırada evet, kaset de tam burada kesiliyor ve evet, bu sefer yalnız daha farklı bir kaset geldi. E, bu sefer tape yazıyor, yani daha farklı ve üstü çizili arkadaşlar. Üstünün çizili olduğu bölümde ne yazdığını okuyabilen varsa <laughs> yoruma yazsın, ben şu anda okuyamıyorum. Şöyle bir bakalım ama sanırım okunmuyor ya. Yok abi, tamamen karalamışlar.
You're right.
Aa, bir dakika.
The treasure map said the woods. Let's go.
Evet, ormana geldik.
I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
Bu tamamen yeni bu arada.
I said, aren't you excited?
Huh?
İnanılmaz.
Oh, yeah, right.
Abi çok iyi.
Um, yeah, but we still don't know where the treasure is, uh, buried.
Aa, çok güzel.
Our friend the G P S said that X marks the spot. Can you see where the X is?
Evet, X nerede onu bulur musun diyor. Ben X'i değil de mesela yuvarlağı seçeyim.
X marks the spot.
Bunu seçeyim.
We're looking for the X, right?
Evet, X'e bas diyor. Başka bir yere herhalde şu an basamıyorum. Evet, tamam, X'e basıyoruz.
There it is. Treasure awaits.
Nereye gidiyoruz?
Looks like the spot.
But how are we supposed to get at it under all the Dirt.
Aa, çok iyi.
Bah.
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door. We used the rope for... And now we only have the shovel. What tool should we use to dig up the treasure?
Aa, bir saniye. Arkadaşlar şimdi bu bana şöyle bir şey. Şu anda ne kullanacağız, ne kullanalım diye sordu ama bana şöyle bir şey çağrıştırdı. Şimdi dedi ki kapıyı şuradaki crowbar, yani en üstteki şeyle, levyeyle açtık dedi. Onun altındaki iple ne olduğunu söylemedi. Orada bir şey girdi, şifre girdi ama bu zaten birisine asma şeklinde. Bakın bu şuradaki, hani gösteremiyorum okla ama birisine asma şeklinde o ip. Yani şöyle devam ediyor hikaye büyük bir ihtimalle. Buradaki levye ile kapıyı kırdık. Sonra içerideki birisini astık ve onu öldürdük. Ve en sonda kürekle onu gömeceğiz. Şu anda bu sanki bir hazineymiş gibi bize gösteriyorlar ama sanıyorum aslında burada birisini öldürüyorlar ve en son aşama olarak da buraya gömmemiz isteniyor. Ve biz de şu anda sanırım bunu yapıyoruz. E, ben başka bir şey yazacağım. Amanda yazayım mesela.
I didn't bring that. What can we use to dig up the treasure?
<laughs> Bunu getirmemiştim. Bir de Amanda yazalım bakalım bir şey oluyor mu?
The only tool we haven't used yet is the shovel. With that said, the only tool we would need is
<laughs> Çok iyi değil mi? Evet. Yani shovel. Shovel kürek arkadaşlar. Küreği yazıyoruz. Bakalım ne oluyor?
the shovel. You're right. Now we can dig this up before someone...
Okay, that's enough.
Aa.
Bah. No, I, I can't let you do this anymore.
Wooly isyan etti.
I don't care what you do to me.
Aa, inanılmaz. İnanılmaz geliyor. Geliyor.
You, take the tape out now and destroy them. Burn them. Whatever. Just get rid of these other tapes. Do you hear me? You can't let anyone else watch these. Let anyone.
Aman abi bu nedir? Çok güzel. Amanda'nın arkadaki halini gördünüz mü? Aa, devam ediyor. Bir dakika, bir ormandayız. Bir saniye, nereye doğru gidiyoruz? Ee, orada bir tekerlek gibi bir şey gördüm sanki. Bir araba ya da motosiklet olabilir. Bir yere doğru gidiyoruz. Çok güzel yapmışlar hakikaten güncellemeyi. Nereye gidiyoruz? Odun mu o? Evet, odun onlar. Kaset var. Aa, kaset. O kaset. Kaseti mi yakacağız? Kaseti yakacağız herhalde. Hadi yak şunu ve bitir bu işi hadi. Hayır. Yine Amanda'nın kontrolüne giriyor sanki ya. Amanda'nın kontrolüne girerken bir şeyler böyle ekran biraz garipleşiyor ya. Glitch yani, böyle bir bug'a giriyor. Herhalde öyle bir şey. Şimdi ne yazabiliriz abi buraya? Ateş. Fire olmuyor. Light yazabiliriz. Ateşle anlamında light.
Lights. E, flame olabilir alev anlamında. Flame yazalım bir de. Yok, kontrol altında arkadaşlar. Ne yazalım? Aa, bu kendi kendine yazdırıyor gene. Hayır ya, watch yazdırıyor. Bunu Amanda yapıyor büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Evet, watch yazdırdı. Kaseti bize zorla izletecek. Hayır ya, onu yakmalıydık. Yapma bunu dostum, yapma. Hayır, alma o kaseti. Hayır. Bütün dünyayı lanete boğuyorsun şu an, yapma. Yalnız inanılmaz güzel bir güncellemeymiş hakikaten dendiği gibi. Nereye gidiyor?
Hello? Yeah, hey. Um, yeah, no, I found it. Yeah, I found the place. It was just, uh, it was just off the highway. Yeah, not too far. I, it wasn't that hard. Um, yeah, no, they're all, hold on, what? Was I, was I followed? N- No, I, no, I don't think so. Who'd, who'd be following me? No, nobody, nobody was there. It was just me. Um, yeah, no, the, the tapes are all destroyed too. They're, they're gone. Every single one. Yeah, no, no problem. Um, listen, I, it, it, it's getting late. I, uh, I really need to get home. Uh, I got work tomorrow. So I'll, uh, I'll call you when I get back home, okay?
Eyvah eyvah.
Cool. Okay. Have a good night. I'll, uh, talk to you soon. Yeah, bye.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Kasetleri yok ettim dedi. Aslında kasetleri falan yok etmedi. Neden böyle bir şey yaptın? Bütün dünyayı bu lanete boğdun resmen. Elinde bir şans vardı ama işte Amanda onu kontrol etti arkadaşlar ve o yüzden onu yakamadı büyük bir ihtimalle. Bakalım bu kısmında herhangi bir değişiklik var mı?
It's dark out. Let's go home.
Tamam, direkt eve gireceğim abi bu sefer.
Knock on the door.
E, bu arada buraya watch yazsak ne olur acaba? Say hello diyor ama burada hello yazınca bir şey olmuyordu. Watch ya- yazsak ne olur? Watch. Hani en son bize kaseti izlerken izle dedi. Yok abi, burada bir şey değişmiyor ya. Burada hiçbir zaman bir şey değişmiyor ve bu şekilde bu bölüm bitmiş oluyor. Bu güncelleme gelmeden önce böyle bir görsel paylaşılmıştı arkadaşlar Twitter üzerinde ve burası bir yol ve bir ormanın içerisindeki bir yol. Muhtemelen bizim o hazine diye gittiğimiz yer var ya, aslında orası burası, bunun sinyalini vermek için. Bunun dışında başka bir gizem ben bulamadım bunun içerisinde. Eğer sizin de bulduğunuz bir şey varsa yazabilirsiniz. Yine şurada bir tarih yazıyor. Bu da muhtemelen çıkış tarihini simgeliyor. Ve esas önemli olan görsel de şu arkadaşlar. Bakın V bir nokta üç, bu da yine Twitter üzerinden Amanda the Adventurer'ın Twitter sayfasından paylaşıldı. Bölüm çıktığı anda paylaşılan görseldi bu da ve burada bir tane kaset var arkadaşlar. Burada bu aslında kaseti yakmaya çalıştığımız yeri göstermiş bize Twitter üzerinden.
Şimdi de yine kendi kanalımdaki bir önceki videodaki gizli kasette ne vardı bir ona bakalım, hatırlayalım isterseniz. Çünkü bakın arkadaşlar böyle bir şey paylaşılmıştı. Bir önceki videodayız şu anda ve bakın bir ormanın içerisinde bir yer işaretliydi. Burası acaba ne diyorduk? Biraz önce bulduğumuz bu yeni bölümde bulduğumuz o hazine dediği Amanda'nın ama aslında bana göre bir cinayetin en son gömüleceği yer olan bölüm sanki şu anda işaretli olan kırmızı alan. Yani bir önceki bölümdeki bu görselde aslında bunu ifade ediyor. Bir de yine aynı görselin sağ üst tarafında şurada da on iki bin yirmi iki, muhtemelen Ekim iki bin yirmi iki olabilir. Böyle bir de tarih vardı arkadaşlar. Bakın şu bölümde gayet net bir şekilde görünüyor. Tabii şu anda Ekim ayına çok var ama hani nedir bilmiyorum. Böyle bir tarih koymuşlar. Tabii eğer Ekim iki bin yirmi iki ise. Ve bu da ondan önceki güncellemesindeki görseller arkadaşlar. Böyle bir tane ev görmüştük. Burası acaba hani işte bir cinayetin işlendiği bir yer olabilir mi falan dediğimiz bir yerde. Böyle bir ev vardı arkadaşlar ve daha sonra da böyle bir orman görmüştük. Ve bu orman aslında bizim şu anda o işte bence dediğim gibi cinayet olan ama Amanda'nın dediğine göre bir hazine avında hazine aradığımız bölüm olan orman gibi görünüyor ve bu görseli de önceden paylaşmışlardı. Yani aslında burada paylaşılan görsellerin hepsi sonraki bölümlerle de ilgili arkadaşlar. Tamamen hani böyle işte şurada bir tane yüze benzer bir şey olduğunu söylemiştik yine önceki bölümde. Ama buradaki görsellerde yine önceki bölümdeki şeyler ve bu oyundaki bu bölümdeki görseller birbiriyle aslında bağlantılı. Bunu göstermek istedim. Bakın burada da şuradaki ağacın simgesinin duvar simgesiyle aynı olduğunu, o yüzden hani duvarın yani bu evin odanın buralarda olduğunu yine söylemiştik. Ve burada da bir tane kasap resmi vardı. Hatta Wooly'nin öldürülmüş olabileceğini de buradan yine çıkarmıştık arkadaşlar. Şurada bir tane de numara vardı. Bakın sekiz yüz yirmi altı. sekiz yüz yirmi altının ne olduğunu da araştırdığımız zaman Angel Number yani melek numarası diye bir numara olduğunu görmüştük ve bu numara da işte şu anda ekranda gördüğünüz gibi sizi yenileyen, bütün enerjinizi tekrar yerine getiren, yani sizi aslında tekrar motive eden bir numaraymış. Böyle bir anlamı varmış. Yani şu ana kadarki hikayeyi özetleyecek olursak aslında Amanda ve Wooly çocuklara yazı yazmayı öğretmek üzere kurulan bir televizyon programı gibi gösterilse de aslında çok çok ürkütücü bir hikayesi var ve Wooly sürekli, yani koyun olan Wooly sürekli zaten bir korku halinde, bir panik halinde ve bu bölümde ilk kez Amanda'ya karşı geliyor arkadaşlar. Belki de daha sonra Amanda onun arkasında çok böyle demonik bir forma geçti gördüğünüz gibi. Belki de onu tamamen öldürmüş olabilir ama en azından tehlikeyi fark etmemiz için bizi uyarmış oldu. Ve hikaye şu anda bu ormanın içerisinde şu X işaretli yerde Amanda'nın söylediği gibi sanki bir hazine değil de benim söylediğim gibi birisini sanki öldürüyoruz. Daha doğrusu öldürmek için onlara yardımcı oluyoruz ve ondan sonra da buraya gömüyoruz gibi. Şu an biraz önce almış olduğum kaydın tekrarına bakıyoruz bu arada. Şurada mesela bir levye ile önce kapıyı kırdık.
Daha sonra şuradaki iple diyor ve ondan sonra bir anda bir sinyal ses kesiliyor. Bu iple birisini boğduk ve öldürdük ve şimdi de kürekle onu gömeceğiz demek istiyor. Çok çok büyük bir ihtimalle hikaye bu şekilde. Umuyorum videoyu bilgilendirici ve eğlenceli bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz aşağıdan mutlaka iki saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı lütfen unutmayın. on bin like'da yeni video gelecek. Aynı zamanda bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup tüm bildirim zilini açabilirsiniz. Ve siz de bulmuş olduğunuz farklı gizemler ya da teorileriniz varsa yine yorum kısmında bekliyorum. Bütün yorumlarınızı okumaya çalışıyorum biliyorsunuz. Şu anda ekranda katıl butonu üyelerimizi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda en son yüklemiş olduğum Poppy Playtime videosunu da ekranda bulabilirsiniz. Çok çok güzel bir video. Gerçekten dünya üzerinde herhangi bir başka YouTube kanalında teorisi yapılmayan çok enteresan bir konu. Çok şaşıracaksınız. Mutlaka bu videodan sonra onu da izlemeyi unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.